Merhabalar, ben Ecrin. Zaman zaman kitaplardan, dizilerden, filmlerden bahsettiğim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bir kutu kitap Temmuz kutusunu açacağız. Ben aslında <laughs> biraz sabırsızlıkla bekleyip açtım bu kutuyu. Gördüğünüz üzere kapağı açık. Açtım. O yüzden sizinle beraber içindeki kitapları inceleyelim dedim. Yani bu benim artık kanalımdaki uyguladığım <laughs> videolardan biri olduğu için bunu sizinle açmadan ilerlemek istemedim bu ayda. Eğer bir sonraki ay bir kutu kitaba sahip olmak istiyorsanız sitelerinden alışveriş yapabilirsiniz. 3 tane kitap 39.90'a geliyorsa, yani 40 liraya geliyor kargo dahil şekilde. Şimdi kitaba geçiş yapalım. Bu sefer şey yapmışlar, folyoyla sarmışlar kitapları. Herhalde daha hijyenik olsun ya da aralarında bir şey çıkmasın diye mi? Anlamadım. Ama hoşuma gitti yani sarmaları. Şimdi her zamanki gibi 3 kitabımız ve bir arasında mektubumuz var. Mektupları çok sevdiğimi biliyorsunuz. Mektup zarfının içine bakalım bari ne olacak. Düğün telaşesinden dolayı Temmuz ayının kitaplarına da bakma fırsatı bulamadım. Şeye de bakma fırsatı bulamadım. Mektubun içindeki kartpostallara ve ayraçlara da bakma fırsatı bulamadım. O yüzden bunu şuraya koyacağım. Ne? O yüzden <laughs> ne çıkacağını bilmiyorum. Daha kitaplara bakamadım. Neymiş? Bir tane Salt Okur'dan Chris Bailey Kusursuz Dikkat kitabımız varmış. Zaten şu anda görüyorsunuz burada. Bir tane bu yayın evini bilmiyorum. Feyza Hepçilingirler Sabah Yolcuları kitabı varmış. Bu büyük ihtimal öykü kitabımız. Ali Ayçil'in Sur Kenti Hikayeleri varmış Dergah Yayınlarından. İlk önce Dergah Yayınlarından başladım. Kapağı çok güzel. Aşırı güzel, aşırı mantıklı, aşırı hoş bir kapak. Arkasında yazmıyor ne kadar olur. Her şeyi yere düşürüyorum. İçindeki ayraç yere düştü. Neyse, hazır ayrıca alıyorken bari mektubu da alayım. Sazan 1. Sazan 2. Aa, 2 tane ayraç göndermişler. O yüzden demek ki düştü. Ne yapalım? Yapabilecek bir şey yok. Bakalım ne diyor? Sarraf Nizamettin'in küçük kızı babasının kalbine tutkundu. Onun her mevsimde ayrı çarpan ama her seferinde aynı kalmayı bilen bir kalbi olduğunu biliyordu. Bu yüzden anlayışlı ve bilgeydi. Bu yüzden katının karşısında yumuşak, uzağın yanında yakın, yalnızın arkasında yandaş gibi dururdu. Bir hakikat kendini onu açmadan o asla önyargının patikalarını yürümeye kalkmazdı. Çift kanatlı kapı kendisi için çalınmaya başladığında küçük kız hiçbir beklentisi olmadan oturdu perdenin gerisine. Bu haliyle Simurg'a varmak için yollara düşen saf kuşlara benziyordu. Neyi aradığını perdenin öte yüzünde bekleyenler söyleyecekti ona. Bu oturuş öyle uzun sürdü, öyle uzun sürdü ki bütün kent onu konuşur oldu.
Hikaye kitabıymış. Gerçekten ilgimi çekti. Ve şu anda okuduğum kitaptan sonra okuyabilirim. Kapağı da çok güzel çünkü. Ne yapalım? Böyle sığ bir insanız işte. Kapağı güzel diye bir <laughs> kitap okumayı istiyoruz. Şaka yapıyorum. Ciddiye almıyorsunuz değil mi bu söylediğimi? Şimdi bu da öykü kitabıymış. Feyza Hep Çilingirler. İlk defa duyuyorum. Siyah yayın eviymiş. 3 bölüme ayrılıyor. Fava, hoş geldiniz çocuklar. Sabah yolcuları şeklinde. Bakalım, bunun için pek heveslendiğimi söyleyemem. Ama böyle öykü kitapları araya sıkıştırınca okumak için güzel oluyor. İkinci basımıymış kitabın. Şimdi okuyalım bakalım arkasına. 15 liraymış. Bunun ne kadar olduğu yazıyor arkadaşlar. Feyza Hepçilingirler'in Akademi Kitabı ve Öykü Birincilik Ödülünü kazanan ilk kitabıdır Sabah Yolcuları. Usta bir öykücünün, bir dil ustasının hayata bakış açısını ve edebiyat anlayışını ortaya koyan bu kitap, insanı anlamayı ve anlatmayı, yaşamın kendi içindeki devingenliğini ustalıkla yansıtmasıyla da önem kazanıyor demişler. Bir aklınızda yer etmiştir. <laughs> Nasıl bir cümle oldu ya? Gerçekten her videomda böyle cümlelerimi duyuyorsunuz. Garip garip cümleler kurduğumun farkındayım. Kitap benim gerçekten bu ayki kutuda en merak ettiğim kitaplardan biri. Kusursuz Dikkat. Dikkat dağıtan bir dünyada nasıl daha üretken olunur? İçinde neler varmış bir bakalım. Giriş, odaklanma neden önemli? Bu kitaba nasıl daha iyi odaklanırsınız? Birinci bölüm kusursuz dikkat, serbest dikkat. İki bölümden oluşuyormuş. Neler varmış? Beyninizde saklı yaratıcılık, dikkatinizi yeniden yüklemek, noktaları birleştirmek, noktaları toplamak, birlikte çalışmak, otomatik pilotu kapatmak, dikkatinizin sırları, kusursuz dikkatin gücü, dikkatinizi dağıtıcılara kontrol altına almak, dikkat dağıtıcıları kontrol altına almak. Burada bir de devir, bu cümle bir sağlıklı gelmedi bana ama neyse. Gerçekten güzel bir kitaba benziyorsun. Salt Okur yayınlarındanmış. Ben bunu okuyayım ya. Bunu okuduğum kitaptan sonra okuyayım hatta. Şeyler de var içinde, grafikler de var arkadaşlar. Oo! <laughs> Bayağı güzel bir kitap bizi bekliyor. İçinde kaynakçası da var. Etkilendim şu anda. Şu anda gerçekten etkilendim. Kaynakçası arkadaşlar 40 sayfa falan. 40 sayfa kaynakçası var. Çok iyi. Bir şey demiyorum. Şimdi gelelim, gelelim, gelelim kartpostalımıza. <sighs> Çok heyecanlıyım. Acaba bana ne gönderdiler? <laughs> Bana diyorum ama. <laughs> Size de göndermiş olmaları lazım. Aa, gerçekten bana çiftten çiftten göndermişler bu ay. Eğer şey olursa bu Bağdat Caddesi Güzeli kitabını isterseniz o kitapla birlikte şey verebilirim. Şöyle göstereyim. Bu arkası, bu önü, öyle bir zamanda gel ki vazgeçmek mümkün olmasın. O Orhan Veli Kanık'ın bir sözü işlenmiş. Aslında böyle göndermeleri daha iyi oldu. <laughs> Okurken daha kolay oluyor. <laughs> Ardından Cevat Şakir'in Senden Öncekiler Böyleydiler, akıllarını hep Bodrum'da bırakıp gittiler. Bodrum kartpostalımız var. Tabii yaz da geldi.
Çok hoş gözüküyor. Bir de Laleli'den dünyaya doğru giden bir tramvaydayız. Böyle yazıyor. Birden nasıl oluyor sen yüreğimi elliyorsun. Arkasında da yine başka bir tramvay resmi var. Çizimi var daha doğrusu. Çok güzel. Bir de bugünkü bu ayki şeyimiz neymiş, yazarımız neymiş? Feruh Ferruhzad'mış. İlk defa duyuyorum. 1967'de doğmuş. Kendisi kadın bir yazarımız. 33 yaşında kaybettiğimiz İran'ın kederli şairi ruhu şad olsun. Benim payıma düşen terk edilmiş merdivenlerden inmektir. Yeniden doğuş Feruh Ferruhzad. Şöyle göstereyim. Arkasında yine göstereyim. Bu arada çok yakından gösterdim ama tırnaklarımdaki ojeler de çıkmaya başlamıştı. Yapılabilecek bir şey yok bununla ilgili de. Aynı saçım gibi maalesef katlanma durumunda kaldınız. Bu kısımları da geçebilirsiniz. Next next yapabilirsiniz. Sorun değil benim için. Neyse. Bugünkü bir kutu kitap videomuzdan bu kadardı arkadaşlar. Sizinle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.